Her gün bir yeri temizliyorum. Gün 4. Bugün kızlarımın dolabını toplamaya karar verdim. Bu kadar dağınık olduğuna bakmayın çünkü sürekli toparlıyorum ama dolap küçük olduğu için gene dağılıyor. Bence dağınıklığın asıl sebebi yetersiz saklama alanı olduğunu düşünüyorum. Ne kadar geniş alan olursa bence o kadar daha az dağılacaktır. Güzelce temizlemek için önce bir tozunu alalım dedim. Ne kadar kapalı kalsa da gene tozlanıyor. O yüzden güzelce bir tozunu alıyorum. Bu arada dışındaki stickerları ellemeyeceğim çünkü onlar kendilerince koleksiyon yapmışlar. O yüzden onu bozmak istemiyorum. İyice sildim, güzelce parlattım. En çok tozlanan yerler arasında dolaplarında üstü var sanırım. Silme işi bittiğine göre şimdi güzelce yerleştirebiliriz. En sevdiğim kısım bu. Kıyafetlerin bir kısmı bu dolapta, diğer kısmı ise başka bir dolapta. Çünkü bu dolap biraz küçük olduğu için fazla kıyafet almıyor. Aslında daha büyük bir dolap da tercih edebilirdik ama odamız çok küçük olduğu için bu dolap sadece sığıyor buraya. İki yatak ve bir dolap olacağı için başka bir mobilya girmiyor buraya. Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. İyi seyirler.